Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bunları öğreneceğiz.
Evet, Elif'e ben yeni oyunlar yaptım. İşte burada.
Bu ne?
Gösterelim.
Bakın.
Şöyle üzerinde Susam Sokağı karakterleri var. İşte bir de pomponlarımız var.
Poponlarımız var.
Pomponları
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz burada bardaklarımız var.
Evet, başka neyimiz var?
Resimlerimiz var.
Evet. Peki elindekiler ne?
Poponlar.
Evet. Neyle koyacağız peki? O ne?
Başımızda.
Maşamız var.
Ama bu şimdi biz bunları alacağız. Böyle içine koyacağız.
Evet.
Sarı.
Sarı. Sarı nerede? Burada. Yeşilin üstünde hangi resim var?
Kurbağa.
Kurbağa.
Dört.
Dört.
Beş.
Evet. Altı.
Altı.
Yaşasın.
Yedi.
Hepsi bitti.
Yeşil.
Şimdi hangi renk?
Turuncu.
Turuncu. Turuncu.
Mordan başlayalım.
Mor. Hadi sayalım. Nerede morlar?
Bir.
Evet.
İki.
Evet. Şimdi sırada hangisi var?
Turuncu.
Aha, turuncuyu koymuştuk.
Mavi.
Evet. Şimdi sıra mavide.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bunları öğreneceğiz.
Evet. Elif'e ben yeni oyunlar yaptım. İşte burada.
Bu ne?
Gösterelim.
Bakın.
Şöyle üzerinde Susam Sokağı karakterleri var. İşte böyle.
Kurbağa.
Evet.
Bir tane şurada var. Şurada.
Bunları peçete rulosundan yaptık. Bir tane maşamız var.
Hı hı. Evet ama bu kocayım bunlar şimdi.
Evet. Bir de pomponlarımız var.
Poponlarımız var.
Pomponları dökelim mi? Evet. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun Elif? Bunları buraya koyduk. Maşayla alacaksın. Burada hangi renkler var? Buradaki renklerin aynısını buraya koyacaksın.
Hı hı.
Tamam mı?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz burada bardaklarımız var.
Evet. Başka neyimiz var?
Resimlerimiz var.
Evet. Peki elindekiler ne?
Poponlar.
Evet. Neyle koyacağız peki? O ne?
Başımızda.
Maşamız var. Şimdi pomponlarımızı hangi renk pomponsa içine koyacağız.
Yeşiller.
Yeşiller. Yeşilin üstünde hangi resim var?
Kurbağa.
Kurbağa. Bir. Kaç tane koyacaksın? Say bakalım. İki. Üç. Dört tane pompon koyduk.
Beş.
Aferin sana. Dört tane. Hangi renk?
Turuncu.
Turuncu. Başka?
Turuncu neredesin? Hadi bul bakalım. İşte buradasın. Bir, iki, sen de say. Nerede üç? Başka var mı? Üç. Var mı başka, göremiyorum. Bitti. Üç tane turuncu. Koy bakalım. Şimdi hangi renk istersin? Seç bakalım.
Mordan başlayayım.
Mor. Hadi sayalım. Nerede morlar?
Bir, iki,
Evet. Evet.
dört.
Üç. Üç. Hani dört?
Hmm.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Başka var mı? Bir bak bakalım önce. Başka mor var mı? Saklanmış olabilir. Ve dört. Aferin sana. Evet. Şimdi sırada hangisi var?
Turuncu.
<laughs> Turuncuyu koymuştuk. Hepsini dolduralım mı yerine? Hemen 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 doldur. Koy turuncuyu yerine. Bak bakalım hangi renkler kalmış şimdi. Pomponlarına bak bakalım. Hangi renkler var? Onlardan seç bakalım.
Mavi.
Evet, şimdi sıra mavide. Hadi sayalım bakalım.
Üç,
Bir.
iki,
Evet. Onları da alabilirsin. Evet. Üç.
beş, bir, iki,
Dört. Beş. Evet. Aferin sana, maviler de bitti.
yeşil,
Hayır, yeşilleri aldık. Bak burada yeşil yok ki. Mor da yok. Baksana burada hangi renkler kaldı şurada? Say bakalım hadi yine.
beş,
Bir, iki, üç,
iki, bir, bir,
dört,
bir, altı,
beş, altı. Aferin sana. Evet. Şimdi hangisi kaldı? Sarı.
sıfır, bir, iki, bir.
Say bakalım. Evet. İki, üç. Sayıları mı unuttun sen? Görüşürüz de bakalım.
Bir daha.
Tamam. Görüşürüz de bir daha yapalım.
Görüşürüz arkadaşlar.